Merhaba Büyük Beşiktaş ailesi, Pençe Dijital YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine zaman kaybetmeden Beşiktaş'ımızın haberlerini inceleyeceğiz. Hadi başlayalım. Öncelikle Bahtiyar Zaynutdinov'dan başlayalım arkadaşlar. Gideceğini söylemiştik. Transfermarkt'a göre Dinamo Moskova Bahtiyar Zaynutdinov için iki nokta sekiz milyon euro bonservis bedeli ödeyecek. Bu anlaşmaya göre C S K A Moskova sonraki satıştan yüzde on beş pay maddesine sahip olması nedeniyle dört yüz yirmi bin euro kazanacak. Aynı zamanda Bahtiyar Zaynutdinov Beşiktaş'a bir veda paylaşımı yaptı. Sevgili Beşiktaş ailesi, veda etme zamanı geldi. Benim için sadece bir takım değil, gerçek bir yuva haline gelen bu kulüpten ayrılıyorum. Yönetim kuruluna, teknik ekibe, personele ve yan yana çalışma onuruna sahip olduğum herkese yürekten teşekkür ederim. Tesis çalışanlarına, ilgileri için, aşçılara, lezzetli yemekleri için teşekkür ederim. Takım arkadaşlarıma ise destekleri, saygıları ve sahadaki gerçek takım mücadelesi için özel teşekkürlerimi sunuyorum. Ve elbette samimi teşekkürlerimle taraftarlarımıza tutkunuz, inancınız ve sevginiz her maçta hissediliyordu. Bu sayede bu formayı gururla taşıdım. Beşiktaş sonsuza kadar kalbimin bir parçası olarak kalacak. Kulübe zaferler, kupalar ve büyük bir gelecek diliyorum. Ben sonsuza dek Beşiktaş taraftarı olarak kalacağım. En büyük Beşiktaş dedi. Gelelim diğer haberimize, Gedson Fernandes. Şampiyonatın haberine göre Gedson Fernandes Spartak Moskova'dan yıllık üç buçuk milyon euro kazanacak. Gedson bu sözleşmeyle takımın en çok kazanan futbolcusu olacak. Fakat Spartak Moskova Gedson Fernandes için yirmi milyon euro önerdi. Ancak bu teklif kabul edilmedi. Beşiktaş'ımız Gedson için yirmi yedi milyon euro istiyor. Görüşmeler devam ediyor. Ve yine bir Gedson Fernandes haberimiz var. Beşiktaş'ımız Gedson Fernandes'in sonraki satışı için Benfica'ya verilen yüzde ellilik pay hakkının on milyon euro karşılığında satın alındığını açıkladı. Semih Kılıçsoy Shakhtar Donetsk maçından sonra Cagliari ile sözleşme imzalamak üzere İtalya'ya gidecek. Cagliari teknik direktörü Semih Kılıçsoy'u ilk on birde oynatmayı düşünüyor. Teknik direktörle alakalı bir haberimiz var. Sercan Dikmen'in haberine göre Beşiktaş'ta şu an Solskjaer ile ilgili radikal bir karar alınması beklenmiyor dedi. Ayrıyeten Beşiktaş'ta teknik direktörlüğü değişikliği yaşanırsa yerli adaylardan en ön planda olan isim Sergen Yalçın. Gelelim diğer haberimize, Orkun Kökçü. Orkun Kökçü'nün doksan dakika oynamama durumu var. Dinlendirilebilir. Bacağında ödem bulunuyor arkadaşlar. Beşiktaş'ımız Kerem Atakan Keskin'in sözleşmesini feshetti. Kerem Sivasspor ile anlaşma sağladı. Uğur Meleke bir açıklamada bulundu. Dedi ki dört milyon euroya öz kaynak Rıdvan Yılmaz'ı gönderdin. dört buçuk milyon euroya Zaynutdinov'u aldın. Arada bir sürü sol bek denedin. Şimdi yine Rıdvan'ı almaya çalışıyorsun. Serdar Saatçı'yı ikiye sattın. Hayatında Süper Lig ve Ümit Milli Takım'da oynamamış Emrecan Uzunhan'ın yüzde ellisine aynı parayı verdin. Kartal Kayra Yılmaz'ı kiraya gönderdin. Kartal'ın genç milli takımdan yedeği Kerem Atakan Keskin'e bir buçuk milyon euro bonservis ödedin. Demir Ege'yi kiralık gönderdin. on altı milyon euroyu Musrati ve Onana'ya verdin. Bunlar hangi mantığa sığar? Beşiktaş bu yüzden bu hale geldi.
Alınan kararların mantıksızlığına bakın dedi. Brezilya ekibi Fortaleza, Keny Arroyo'yu bir sezon kiralamak için Beşiktaş ile görüşmelere başladı. Ekvatorlu futbolcu Fortaleza'ya gitmeyi kabul etti. Son on iki saatte Instagram hesabını kapatmak zorunda kalan Beşiktaşlı futbolcular Keny Arroyo ve David Jurasek oldu. Sebebi ise çok fazla özelden zorbalığa uğramaları. Twitter'da dijital zorbalığa hayır etiketiyle çok fazla insan katıldı. David Jurasek de buna destek verdi. Beşiktaş, yirmi bir yaşındaki Brezilyalı savunma oyuncusu Robert Renan'ı zorunlu satın alma opsiyonu ile kiralamak istiyor. iki milyon euro maaş beklentisi bulunan oyuncu T F F'nin artı iki yabancı kuralına uyuyor. Şimdilik bu kadar Büyük Beşiktaş ailesi. Kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.